Galatasaray makus talihinden kaçamaz.
İyi güzel de şimdi nasıl sevineceğiz biz?
Alex mükemmel bir gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol!
Babadan Oğula Fenerbahçe kanalına hoş geldiniz. iki sıfırlık Süper Kupa galibiyetinden sonra sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe Galatasaray'ı iki sıfır yenip Süper Kupayı aldı. Bu videoda bu maçı değerlendireceğiz. Neler hissettik, nasıl bir maçtı, neleri doğru yaptı Tedesco ve Fenerbahçe ve kupayı niye hak ettik? Hepsi bu videoda baba. İlk başta neler söylemek istersin? Yani hani çok güzel, özlediğimiz, beklediğimiz günler, fabrika ayarları, her şey var.
Fa- Fabrika ayarlarına geri döndük. Ben yirmi sene Fenerbahçe'yi yenemeyen bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Ee, ama gel gör ki son zamanlarda bu biraz tersine dönmüş gibi oldu. Şimdi tekrar eski haline geri geldi. Ee, eskiden bir futbolcuyu alırdı Fenerbahçe. Ertesi gün Galatasaray maçında giderdi, futbolcu gol atardı. Mesela Atkinson. Musa Sow ertesi Beşiktaş maçında çıktı, gol attı. Şimdi de Guendouzi geldi ve ayağının tozuyla golü attı, çekti gitti.
Evet, yani adam uçaktan indi. İki günü yok ha, bir buçuk günü. Yani daha e, eşyalarını eve koymadan gelip Galatasaray'a koydu. Diyebilir miyiz?
Şöyle diyelim, yerleştirmeden diyelim, koydu biraz ayıp olabilir. Eşyalarını, evini yerleştirmeden Galatasaray'a yerleştirdi.
Ama o golü de başka türlü nasıl tarif <laughs> edebilirim bilmiyorum.
Ya o golün tarifi ve keyfi çok ayrı, çok başka ama o golün asıl sahibi e, Asensio'dur.
Evet.
Asensio'nun orada bir topu alıp gidişi var, korner yaptırışı var ve hemen korneri kullanışı var. O çok önemli. Orada on tane Galatasaraylı vardı, üç tane Fenerli vardı. Ona rağmen hemen ortayı yaptı. Geri gelen topta Fenerliler geldiler. İşte e, Guendouzi de geldi. Ondan sonra da çok güzel ip gibi vurdu ve çok güzel gol yaptı yani.
Yani hocasından, taraftarından, oyuncusundan, yani yönetiminden herkes çok güzel hazırlanmıştı Fenerbahçe'de maça. Hani şeyden bile
Evet ya, şu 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 geyiğe girmeyelim lütfen ya. E, çöp torbalarını vermişler karşı tarafa. Bizim bizim başkan da kaliteli şey vermişler.
bize bize kaliteli şey vermişler.
Buna giyim girmeyelim ya. Yani buraya şey yaptılar. Galatasaraylıların özellikle saptırması. Ya kardeşim zaten kalite belli. Her zaman her yerde en büyük Fener.
Ben aslında ona ona değinmek istiyordum. Zaten bu böyleydi.
Ha yani.
İşte Ali Koç döneminde bazı şeyler kaybolmaya başlamıştı. Bazı şeyler olması gerektiği, yani normal diyoruz diyorsun ya sen bazı şeylere. Normale geri döndü Fenerbahçe diyorsun. Bu normalden çok uzaklaşmıştı.
Tabii doğru.
Normal şeyler yapınca wow diyoruz artık, değil mi?
Doğru. Doğru. Çok çok haklısın. Doğru söylüyorsun.
Yani bu zaten Fenerbahçe demek kalite demekti her zaman.
Ya işte sen üç üçe beşe bakmayacaksın Fenerbahçe olarak.
Yani geçen sene olsaydı Allah aşkına ya biz neler yaşamışız yedi sene, dönüp bir baksana.
E tabii.
Yani şu Guendouzi otuza geldi diye bile millet burada yangın yaptı. Hepsine çok güzel bir cevap verdi Guendouzi. Ama onu da geçtim. Ali Koç olsaydı bu adamı derdi ki bir Süper Kupayı oynayalım. Tamam mı? Bir bakalım duruma göre neler lazım falan. Şeyin transferin son günü yirmiye alırdı ama otuza değil.
Ya hayır, hayır. Bak şimdi ben sana Çok doğru söylüyor. yirmiye alırdı kısmı doğru da Süper Kupayı bekleyelim değil. İşte Şubat'ın altısını bekleyelim. Son günü bekleyelim.
Fırsat transferi.
Ucuzlar bu. Fırsat transferi yapalım derdi. Ya adam başka yere giderdi. Tamam mı? Ya da yirmiye alırdı belki. Ya da ya da ya yani kupa zaten geç, geçiyordu zaten.
Ama <laughs> işte şampiyonluk giderdi.
Aradaki fark o. Ya da otuza alırdı ama ne derdi? otuz şey in, e, vadeli aldık. otuz ay vadeli aldık derdi.
<laughs> Öyle bir şey derdi.
Ondan.
Yani bu yönetimin en güzel tarafı bu. Zınk diye getirdi koydu. Bak Samsun'a Musaba'yı getirdi. Zınk orada maçı kazandı. Burada Guendouzi'yi indirdi. Zınk getirdi. Ve daha da takdir edilesi bir şey. Nene'yi özel uçakla direkt milli takımdan getirmişler. Nene ilk on birde değil. Bak olayı ciddiye almaya bak. Yedek adamını, yedek duracak adamı da şey demiyorsun. Tamam yani. O da gelir demiyorsun yani.
Adam bak şimdi e, yirmi dört saat arayla e, bir kıtadan diğerine gitti. Afrika'daydı. yirmi dört saat içerisinde Avrupa'ya geldi. Ondan sonra şeye de e, Anadolu'ya da kutlamaya gitti. <laughs> Üç kıta gezdi yirmi dört saat içerisinde adam.
Peki yani Tedesco hocama da artık bir şeyler söylemeyecek misin yani? Bu adam daha ne yapması lazım senin gözüne girmesi için?
Ya şimdi evet doğru söylüyorsun da Tedesco'ya ben aslında kızıyorum. Neden kızıyorum? Bu maç beşlik altılık maçtı ama Tedesco sayesinde iki sıfır oldu. Ha, yani kupa aldığımız için seviniyoruz.
Orası doğru.
Galatasaray'ı yendiğimiz için seviniyoruz. Fabrika ayarlarına döndüğümüz için seviniyoruz ama işin doğrusunu söylemek gerekirse bu maç beşlik maçtı. Yani e, Tedesco hani dediğim gibi normal bir hoca Tedesco, öyle çok büyütülecek bir şey yok. İşte şampiyon olsun, bir şeyler yapsın, ondan sonra bir kupayı aldı, helal olsun, tebrik ediyoruz her şeye rağmen. Ama hani iyi olduğu zamanlarda da hani biz Tedesco'yu burada biz kötülemiyoruz. Ee, yanlışı neyse onu söylüyoruz.
Yani
Şimdi sen Kerem gezen tavuğa bu kadar sabrediyorsan bu yanlış kardeşim. İstersen Süper Kupayı al, istersen Dünya Kupası'nı al, hangi kupayı alırsan al. Yani koy oraya bir neneyi koy, o zaman ben senin şeyli teknik direktörlüğünü görürüm. Yani bir şeyler yap yani, hani tamam e, Kerem'in ben de iyi olmasını istiyorum. Bütün taraftar iyi olmasını istiyor. Kerem'e de geçen sefer söyledim. Yani bak herkes arkanda, herkes yanında. Daha ne istiyorsun kardeşim? Yediğin önünde, yemediğin önünde. Sana verilen paslar yazık günah. Gene bir ton pası iç ettin bıraktın ya. Biraz biraz ya biraz toparlansan var ya, hem senin hoşuna gidecek hem
top kaybı ya. Adam top kaybıyla eşleşti şeyi.
Hem, hem Tedesco'nu bak Tedesco'yu kurtaracaksın, hem takımı kurtaracaksın, hem sen kendini kurtaracaksın. Galatasaray'a karşı oynamayacaksın. Kime karşı oynayacaksın? Yırtacaksın bir tarafını ya.
Yani o, orası öyle ee, ama tek söyleyebileceğin falsosu o.
Bilmiyorum.
Hem oyun planı olarak
İkinci falsosu da şu. O ikinci falsosu da şu. E, şeyi çıkartmayacaktı. Duran'ı çıkartmayacak. Bak şimdi senin bir tane santrforun var. Yok kardeşim başka ya hiçbir şey oynamasın.
ama bence Duran hiçbir şey oynamadı ki bu maçta.
Santrforun yerine santrforun yok. Bak ya ben sevmeyle sevmemeyle alakalı mevzu değil bu.
Yani Duran'ı çok sevmeme rağmen hiç topa dokunmadı neredeyse.
Bak bir tane adamların Icardi'si var. Icardi'yi koyuyorlar.
E ne yaptı?
Icardi ya ya görsün görmesin.
Icardi topu gördü mü maçta? Sa- yani santralarda gördü doğru. Santra yaparken onu kullandı.
Ya görsün görmesin ayrı mevzu. Ama adamlar bak koyuyorlar. Neden? Çünkü bu adam santrfor ve başka santrforu yok adamın, bunu koyuyor.
Yani bunu örnek olarak veriyorum sana. Şey için demiyorum, Icardi iyi oynuyor, kötü oynuyor anlamında değil. Yani böyledir bu işler.
Tamam da şimdi şimdi oyun planı olarak bak ama olaya.
Şimdi sen burada senin ya santrforun yok senin. Santrforsuz oyun planı olmaz.
Hayda.
Ondan sonra e, Talisca'nın daha önceden gelmesi lazımdı. İlk ikinci yarı itibariyle Talisca'nın girmesi lazımdı.
Gerçi Jhon Duran'a dedim de Jhon Duran'ın da bir tane golü verilmedi. Onu da söylemek lazım. Orada bir tane eleman kendini attı. Ondan sonra Jhon Duran vurdu. Çizgi geçiyor o top. Çizgi geçtiği halde şey yaptı. Hakem öncesinden faul çaldı mesela. Bence o goldü.
Bilmiyorum. Yani şöyle, hakem gene e, biçmeye çalıştı.
Nasıl, hatırlamadın mı o pozisyonu?
Hatırladım da o bir bakmak lazım. Yani hani topun tamamının geçmesi lazım ya. Orada tam göstermediler zaten. Hani çok az bir kısmı, hani yüzde biri bile geçmese hani bir şey diyemeyiz.
Ben geçti gibi gördüm ama bilmiyorum.
Ee, bilmiyorum.
Bir tane de verilmeyen penaltımız var.
Penaltı ama hani o kuralmış göya. Bize gelince kuralları çok iyi öğreniyorlar. Öğret öğreniyoruz.
El açık ne, ne hangi kuralmış bu el açıkken penaltı olmaması?
Karşı tarafa yani şöyle düşünülüyormuş. E, kendi futbolcusu olunca kendi vücudu gibi düşünülüyormuş. Hepsi yekpare bir insan gibi. Hani senin normalde vurursun ya, sen kendi elin açıkta bile olsa kendi eline çarpar. Ondan sonra hani ona verilmez. Onun gibi düşünülüyormuş. Bunun kaleye gidenleri istisna. Yani kaleye eğer gole doğru gidiyorsa neresine çarparsa çarpsın hani e, onu veriyorlarmış. Çünkü hani gol, bariz gol şansı var diye. E, valla yani bunu bunu kural olarak söylüyorlar.
E peki sana tek bir soru sorayım o zaman.
Bunu Fırat Aydınus da kural olarak söyledi. Ben bilmiyorum. Kural kitabını okumadım, bilmiyorum. Ama saçma.
Peki formaları değişsek karar ne olurdu?
Formaları değişsek penaltı üzerine bir de şey korner olurdu. Penaltıdan sonra bir de korner verilirdi.
İşte benim diyeceklerim bu kadar.
Ya o, o öyle. Zaten hakemin mesela
Bu kural var ama uygulanmıyor aslında falan derlerdi biz olsaydı.
ya tabii bu kural var ama işte hakeme kalmış. Buradaki takdir hatasını böyle kullandı falan derlerdi. Yani o zaten belli. Yani hakemi beğenmişler mesela. Biz gene bir ton elli tane hata sayarız. Yani bir defa Guendouzi'ye niye sarı kart veriyorsun? Ondan sonra sen Oster diye niye sarı kart veriyorsun?
Oosterwolde niye sarı kart verdi?
Ortada duruyor. O tarafa dönmüş, bu tarafa dönmüş, şu tarafa dönmüş. İstediği tarafa döner adam ya.
Gol atmış, seviniyor.
Gol atmış, seviniyor. Ne yapmış yani? Affedersin, nah mı yapmış?
He, bir de o da var yani.
E, elini elini böyle kaldırmış. Allahu Ekber diyor belki adam yani. Ne? Selamlıyor belki. Hadi Icardi'ye selam olsun diyor belki. Hani Icardi'nin selamı ya göğe.
Küfür etmediği sürece sarı kart vermek.
Ya küfür etmediği sürece, güzel bir şekilde sevincini onlara şey yaptığı sürece, onların önünde sevindiği sürece gol atmış adam.
Bir de yani öyle bir gol attı ki istediği gibi sevinsin.
Ha, aynen öyle.
Oosterwolde ya adam.
Ya iki gol de çok güzeldi. Ee, Guendouzi'nin golü de çok güzeldi. Oosterwolde'nin golü de vole golüydü. O da çok güzeldi. Yani hakikaten denecek bir şey yok. Sadece şapka çıkartılır. O Talisca'nın da atması gereken bir gol vardı. Öyle Fenerbahçe'nin iki tane üç tane de yüzde yüzlük pozisyonu vardı. Galatasaray'ın pozisyonu bile yoktu. Bir tane pozisyon var diyorlar. İşte O da çok yukarıdaydı o topta.
Yani
Ha, o adamın şunu şunu yapsaydı olabilirdi belki. Onu e, adam kendisi vuramazdı da arkada Torreira vardı. E, kimdi o? Vuran Sanchez miydi?
evet.
Ondan sonra o, o belki bıraksaydı ki orada da bırak, bırakamaz yani on sekizin içerisinde.
Ya maçın hikayesi çok enteresan. Guendouzi kısa bir zamanda geldi dedik. E, maçtan önce soruyorlar, direkt geldin Galatasaray derbisi vesaire var, ne düşünüyorsun? Çok kolay maç olacak diyor. Yani burada biz de seninle izliyorduk maçı. Biliyorsun burada Guendouzi'nin ayağına geldi. Ben bağırdım burada vur lan diye. Ondan sonra Allah'a sığınarak bir tane yapıştırdı. Ben burada zaten kendimi kaybettim. Böyle gol diye. Ondan sonra bir baktık bizim ufaklık bir yaşında krize girmiş, ağlıyor orada. <laughs>
E, ufaklık krize girdi. Büyük Kerem bizim, o da kalktı git ben gidiyorum dedi. <laughs> O kadar korktu çocuk.
Ya kendimi kaybettim diyorum, size inanmıyorsunuz. Ya Guendouzi'nin öyle gelip öyle vurması inanılmaz bir gol oldu. Çok hoşuma gitti. Ee, hani bazı şeyleri yazsan anca bu kadar olur dersin ya. Benim için öyle bir andı Guendouzi'nin golü.
Guendouzi'nin golü öyle bir goldü. Ondan sonra Guendouzi'ye deseler ki Fenerbahçe'ye gidiyorsun hani ne ne olmak istersin dese ki hani bunu diyemez. Yani ben orada gidip gol atmak istiyorum. İlk şutuymuş bir de. İlk şutumda gol atmak istiyorum.
İlk maçım, ilk şutum,
İlk maçım, ilk şutumda gol atmak istiyorum. Ondan sonra kupayı almak istiyorum.
ilk kupam.
Ondan sonra e, şey e, ne derler ona?
Ezeli rakibi yenmek istiyorum.
E, yok yok e, maçın adamı seçilmek istiyorum falan böyle bunlar aklına gelmezdi yani.
<laughs> Maçın adamı.
Bunlardan birkaç tanesini unuturdu yani. Ben sana söyleyeyim yani. Ondan sonra
Yani şey bile üç hak veriyor biliyorsun. Sihirli lamba bile üç hak veriyor yani.
yani ondan onun için Guendouzi açısından çok iyi oldu. Bu bizim açımızdan da iyi oldu. Bu hakikaten Fenerbahçe'nin e, makus talihinin döndüğünü gösteren bir maçtır. Ben işte her zaman öyle derim. En rahat maçlarımız Galatasaray'a karşıdır.
Yani timeline yerine ge- geldi diyebilir miyiz?
Evet, tekrardan tekrardan fabrika ayarlarına tabii tabii düzeldik diyebiliriz.
Artık düzeldik diyebilir miyiz? Bir kayma olmuş, sapma olmuştu <laughs> zaman çizelgesinde. Artık bu e, galibiyetle birlikte aslında yani bu galibiyet şöyle bir galibiyet. Son senelerde belki son on sene diyebilirim. Daha önce hani dört biraz daha geri gidince dörtler altılar başlıyor. Çok gidemiyorum. Son on on beş sene diyebilirim. Ee, şey en dominant Fener Galatasaray derbi galibiyeti. Katılır mısın?
E, tabii canım, Galatasaray'la hiçbir şey söylemeye hakkı yok. Bir de
Yani şartsız, şurtsuz, amasız, koşulsuz yani.
tabii tabii. Tabii. Bir de tabii mesela Fenerbahçe'nin yüz elli galibiyeti var Galatasaray'a karşı. Galatasaray'ın yüz otuz galibiyeti var. Bununla da yüz elli bir oldu. Yani e, her sene iki tane maç yaptığımızı düşünsek, tamam mı? on sene arka arkaya, hatta on bir sene şimdi bununla birlikte on buçuk sene diyelim hadi neyse, arka arkaya Galatasaray'ın yenmesi lazım ki bizi anca durum eşitlensin.
Tabii canım.
Onun için hani Galatasaray bir şeylerden son zamanlarda işte e, kendi kendilerine avunuyorlardı. Ha, haksızlar mı? Haklılar. Yani ama işte Her şey aslına rücu eder. Aslına döner. Şimdi her şey aslına döndü.
Yani şimdi Okan Buruk'un istifası konuşuluyor. Ee,
Ya Okan Buruk zaten o da ayrı bir şey. Ya kardeşim yani Okan Buruk çok ayıp ediyorsun ya. Gerçekten ayıp ediyorsun. on yedi on sekiz yaşındaki çocukları yenerken iyiydi de orada zıplıyordunuz, hopluyordunuz da ya onu demek istemedim ama sen dedin.
maymun gibi. Ben neyim?
Ondan sonra e şimdi burada ne var bunda? Hakem sizin yanınızdaydı.
Şimdi de bir şey olmadı ki.
Efendim
Bak adamlar seremoniye falan çıkmadı. Okan Buruk o işte ne oldu söylüyorum.
işte onu diyorum, onu diyorum. Bak ne oldu bu maçta? Ne hakem sizin yanınızdaydı.
Zıp
Ondan sonra Fenerbahçe penaltı bile vermediler Fenerbahçe'ye. Buz gibi iki tane gol attı. E gel çık kardeşim seremoniye. Niye çıkmıyorsun?
İşte söylüyorum niye çıkmadığını.
Ha söyle.
Zıplayarak eve gitmiş.
<laughs> Ya sen de ben de bir şey diyeceksin zannettim. Yani ayıp bir şey ya.
Ya hayır yani bunu anca espriye vurabilirim.
Ayıp bir şey.
Niye? Sen üç senedir şampiyon oluyorsun. Bir ağırlığın olur kardeşim ya. Bu kadar da ezik olunmaz ya. İlk kaybettiğin maçta nasıl gidiyorsun? İlk kullanmadığın maçta nasıl çıkmıyorsun seremoniye? Yani bırakacaksın bu işleri. Daha da
Kullanmadığı maçta değil, ayrıca kullandı Galatasaray. Hiç kimse bana bir şey demesin. Hakem onların yanındaydı. Fenerbahçe'nin dört tane sarı kartı var. Adamların üç tane sarı kartı var. Hatırla, o en azından bir tanesinin kırmızı kart olması lazımdı.
evet.
Torreira'ya gene garip garip şeyler yapılıyor. Torreira atıyor kendini, hiç dokunma yok, hiçbir şey yok. Sarı kart veriliyor.
<laughs> Yani zaten kırmızı poşet dedin ya, sahada kırmızı poşetler dolaşıyordu. Bir tanesini herkes istisnasız Torreira sanmış.
Herkes. Biz de öyle zannettik.
Biz de maç izlerken.
Sen diyorsun ki hiç diyor, atma atma diyor Fenerlilere diyorsun. Atma dışarıya diyor. Bunların adamı hep yatıyor bunlar zaten falan filan. Sonra baktık poşetmiş.
Adamın ayağına dolanınca bir de diyorum yuvarlanıyor bu. <laughs> Ne oldu sanki falan filan. Yani e, böyle bir algı olmuş. Kendi oyuncularına karşı da böyle. Hani sadece Fenerliler değil Galatasaraylılar da paylaşıyor kesitler. Onlar da öyle düşünmüş yani.
Ya tabii Galatasaraylı şeyleri biz, Galatasaraylılar kendisi diyor. Torreira mı o diyor yatan diyor falan diyor.
Evet. Yani Guendouzi e, Galatasaray'a merhaba dedi. E, çok güzel bir maç oldu. Biz hep diyorduk zaten şunları böyle sağlam bir yen zaten her şey eskiye dönecek. Şu sağlam galibiyeti bir türlü alamıyordu Ali Koç döneminde.
Tabii.
E, Fenerbahçe nasıl bir kulüp olduğunu da e, görmüş olduk tekrardan. Zaten hani biliyorduk ama kısa bir süre unutturmuştu bizi Ali Koç sağ olsun. Şimdi
Ali Koç'u onun için Galatasaraylılar istiyordu ya.
yani çok kısa bir kısa bir dönemde geldik bir de baktığında buraya yani.
<laughs> Çok üzüldüler. E yani her şey hazırdı. Ben sana bak sene başından beri söylediğim şey bu. Yani geçen seneden beri söylediğim şey bu. Diyorum ki bu takım çok iyi bir takım. Türkiye standartlarında da iyi, Avrupa standart, UEFA standartı, Şampiyonlar Ligi olmayabilir. Ondan sonra iyi bir takım. Şimdi takviyelerle daha da güzelleşti, daha da iyileşti. Bu takım iyi bir takım. Ve bir şeyi gözden kaçırıyoruz. Şimdi şu çok önemli bir şey. Bunu gözden kaçırıyoruz maalesef. Ben de, sen de, herkes gözden kaçırıyor.
Mourinho da şampiyon oldu. İsmail Kartal da şampiyon oldu. Jesus da şampiyon oldu. Bunlar başarısız değiller. Bunlar şampiyon oldular. Ama bu şampiyonluklar çalındı. Çalındı. Bunlar çalındı. Bu buraya buraya özellikle söylüyorum. Ya onun için yani bunlar ha biz eleştirebiliriz. İsmail Kartal'ı beğenmeyebiliriz. Jesus'u beğenmeyebiliriz. Mourinho Allah'ın cezası diyebiliriz. Ayrı şeyler. Ama bu standartlarda, bu ligde bunlar şampiyon oldular. Ben öyle bakıyorum. Ha, başarılılar mı? Başarısız olarak görüyoruz. Neden? İkinci oldukları için, üçüncü oldukları için. Ama bunlar bence şampiyon oldular. Çünkü çok puanları çalındı Fenerbahçe'nin. Ama önemli olan burada şu. Bariz hataları yapmaması lazım. Nedir bariz hata? İşte Asensio'yu gibi bir adamı şu anda Türkiye'de Asensio gibi bir yıldız yok. Bunu herkes kabul ediyor. Ben burada ilk ben ben söyledim burada.
Tabii canım.
Dedim ki en büyük adam dedim Asensio'dur. Asensio'nun üzerine yoktur dedim. Türkiye Ligi'nde. E şimdi millet söylüyor. Ha, ben ben hala diyorum ki Asensio yüzde altmış ile yetmiş ile oynuyordur diyorum en fazla. Hala tam kapasiteyle oynamıyor.
Evet.
Sebebi ne? Bir ay geç geldi adam.
Yani ben maça...
Asensio gibi adamı bir ay bekletti bu Ali Koç yönetimi.
Evet.
Eğer bir ay önce gelseydi şimdi bu adam yüzde yüz oynuyordu.
Ondan bahsediyoruz işte. Ya hayır, e, şimdi onlar şampiyon oldu, eyvallah, ben de e, aynı düşünüyorum.
İşte bunlarla gitti.
Ama Mourinho ne yapıyordu? Bir adam geliyor, bir ay geçmiş, diyor ki daha henüz diyor üç dört antrenmana çıktık diyor. E tamam yani.
Daha tanıyamadık adamı diyor.
Daha tam, tam bize alışamadı diyor bizim oyun sistemimize falan. E Guendouzi neye alıştı? İki gün önce Fiorentina ile maça çıkmış zaten e, bize gelmeden.
Bir de yüz dakika oynamış galiba. doksan dokuz dakika doksan dokuz dakika mı ne oynamış yani?
doksan artı bilmem ne oynamış dediğin gibi. E, full tutmuş. E, geliyor. İşte yani laktat testi ne oldu? Yorulmalar ne oldu? Kondisyon, işte alışma süreci.
Ben aynısını sana söylüyordum, şimdi sen söylüyorsun.
Öyle yani ama iyi topçuysa demek ki olay bitiyor.
Bak. Heh, aynen. İyi topçu da bunların hepsi bunların hepsi hikaye bunların hepsi.
Şartsız şurtsuz işte yani. Hep işte hep hep gelen futbolcularda bir amamız oluyordu yani.
Hepsi hikaye.
Szymański iyi ama topu kontrol edemiyor.
O Szymański Rennes'e gidiyormuş. Hadi gözüm, benim gözüm aydın. Sen sana bir şey de, demeyeyim de. on bir milyona anlaşmışlar. Her şey bitmiş. on bir milyon artı şeyler, e, bonuslar.
İyi, hayırlı olsun. Ben bu maçta e, Guendouzi bence de maçın adamı ama e, iki tane çok kilit adam vardı bence. E, bir tanesi daha da kilit. E, sol bekimiz Levent. Maçın adamı olmaya layık bir e, şey oynadı. Maç çıkardı. Sané'ye ciddi manada adım attırmadı ve Sané çok çıkışta bir Sané. Yani e, son dönemlerde full gol atan bir Sané cidden topa dokunamadı yani. Sané yoktu sahada. E, birkaç kere böyle kameralara yansımıştır, yansımamıştır. Çok enteresan bir durum. Levent'i tebrik ediyorum. Ben derbilerde hiç beğenmiyordum. Beşiktaş derbisi dahil. E, bence çok güzel oynadı. Güzel yolda devam ediyor. Diğeri de Mert Müldür. Yani iki bek. Zaten Galatasaray'ın planı e, Barış Alper ve şeyi kullanmaktı işte. Yunus'u e, kullanmaktı. İkisi de geçemeyince e, Sané'yi vesaire kullanmaktı. Kanatlar işlemeyince Galatasaray oyununu oynayamadı. Böylelikle Fenerbahçe'de Galatasaray'ı mat etmiş oldu. Guendouzi'nin de zaten e, orta alandaki katkısı Guendouzi İsmail Galatasaray'ı yıkmaya yetti diye düşünüyorum ben.
O doğru söylüyorsun. Orada şimdi şöyle bir durum vardı. Barış Alper'i için değil de Sané için özel tedbir aldı. Orada Tedesco'yu tebrik etmek lazım. O tebrik asıl yani yani biliyorsun ben her zaman burada Levent'e herkesten önce gene söylüyordum. Futbolcu oğlu futbolcu diye bahsediyordum. Levent'e tabii hakkını teslim edelim ama e, orada e, şöyle bir şey yaptı Tedesco. E, işte onun için mesela şimdi ona, ona geleceğim aslında. Duran niye oynayamadı veya niye oynayamamış gibi gözüktü. Duran'ı sola doğru çekti. Ondan sonra Asensio'yu da sola doğru çekti. Diğer iki tane şey ortadaydı zaten. Onlar da çekti. Orayı doldurdu. Yani Sané'ye oynayacak alan bırakmadı. Onlar oraya gelince Sané geriye gitmek zorunda kaldı. Geriden ileriye doğru çıkması da zorlaştı. Orada da e, Levent de elinden geleni yaptı. Yani orada çok güzel bir kilit koydu şey. E, Tedesco bak. Yani Sezar'ın hakkı Sezar'a. Şimdi beğeniyorum, beğenmiyorum. Benim beğenmememin sebebi e, ikinci yarı en az üç dört olacak maçı o şekilde şey yapmadı. Her zaman diyorum Fenerbahçe her maçına, bunu söylüyorum sana, yenmek için çıkmalı. Ye, berabere kalmak için falan değil.
Evet.
Ha, diyecek ki ben yeneceğim kardeşim.
Bence öyle çıktı ama Tedesco.
Ta, şimdi final maçıydı, öyle çıktı. Öyle çıktı ve işte gereğini yaptı. Ama rahatladık, bir sıfır iki sıfır oldu. Ondan sonra işte e, şey yaptı.
E, Mourinho da kupada oynadı.
Koruyayım dedi.
Hiç böyle çıkmadı. Çok korkak çıkıyordu yani.
Ya Mourinho Allah'ın cezası Mourinho diyoruz zaten. Ayrı mevzu. Yani onu geç.
Bu şey oldu, klasik <laughs> replik gibi oldu. Ben Mourinho örneği veriyorum.
Ha, yani.
Sen Allah cezası Mourinho şeklinde.
Yani o Mourinho'yu geç yani. Mourinho şimdi görüyoruz bazı şeyler işte dediğin gibi. Şimdi evet çünkü çünkü hayır hem yedi seneden yedi seneden önce şu Mourinho'nu mesela hani büyüledi.
İşte algımızı kaybettik ki yedi sene çok uzun bir süre baba yani. Dile kolay yedi sene ya. Kabustan uyandık yani.
Adam yirmi yedi tane kupa almış. Kaldırmadığı kupa yok. Efendim gitmediği ülkede kazanmadığı şey yok. E şimdi hep şunu diyorsun yani ben burada biliyorsun ilk Mourinho'yu eleştiren, ilk eleştiren benim. Bir ton bizi linç ettiler. Beni linç ettiler. Sen ne biliyorsun bu Mourinho'dan daha büyük adam mısın? Sen kimsin bilmem ne demediler mi bize?
Evet.
Ama yanlışa yanlış, doğruya doğru. Geldik ondan sonra ne oldu? Mourinho'yu kovduk gitti işte. E ve hiçbir şey de yapamadı.
E şimdi Benfica'dan da kovuluyor üstüne.
Ha, Benfica'dan da kovuluyor. Ben hayret ediyorum.
Daha altı ay olmadı yani.
Yani böyle bir böyle bir adam nasıl bu başarıları kazanmış bilmiyorum. Yani hakikaten bir incelemek, bir bakmak lazım. Bilmiyorum ben.
Ya e, bence artık yeni nesil teknik direktörlerin dönemi başladı.
Yazık.
Tedesco da bunların e, başını çekebilecek hocalardan bir tanesi.
Ama oğlum yani şimdi doğru söylüyorsun diyeyim sana ama yani Mourinho'nun yaptığı bazı yanlışlar çok temel yanlışlar.
Futbol değişti yani.
Yani temel yanlışları yapıyor adam. Temel yanlışları ya, yani bunu nereye gidersen git, bu Afrika'dan geliyorlar işte adamlar. Afrika'ya da git, buzullara da git. Temel yanlışlar yapamazsın yani, temel bunlar. Hani benim mesela İsmail Kartal'ı beğenmememi biliyorsun. Sebebi ne? Diyorum ki ya bu hoca temel yanlışları yapma yani. Bak bu temel bu yani. Bu, bunu yapma. Hani tamam iyi hocasın, güzel hocasın, seviyoruz bilmem ne ama bak bu çok görünüyor yani, bariz artık yani. Bu çok basit. E yapma bunu. E yapıyordu. E işte İşte normal bir hoca gibi, e, evet normal, çok normale yakın bir hoca ve Dediğim gibi güzel yani.
İşte Tedesco yapmıyor. Bence e, o Ya bence işkolik bir adam. İşini sevi severek yapıyor. Mütevazi. Ee, biz hep hani şunu savunuyorduk ama belki biz de yanlış yaptık. Bilmiyorum. Yani Mourinho'nu e, bu kadar çıkıyordu, hakem konuşuyordu, sağ dışı olayları hoşumuza gidiyordu, güzel konuşuyor diyorduk. Bu adama tam tersi hiçbir şey yapmıyor. Yani böylesi daha efektif olduğunu görüyoruz şu an itibariyle. Ee,
Ya şimdi öyle diyorsun da yani birisinde Mourinho'nun yaptığını yapması, yani yönetim o kadar kötüydü ki işin doğrusu. Yani Mourinho orada da yalnız kaldı ve Mourinho'yu destekleyen birisi olsaydı orada da netice alınabilirdi.
Ya ben ona üzülüyorum biraz da. Hani Mourinho'yu geç de mesela bir Dzeko'muz, Tadic'imiz, bir Ferdi'miz e, olsaydı, bir Osayi'miz olsaydı bu galibiyet e, daha bir anlamlı olurdu.
Bu arada bu arada Okan Buruk Ferdi'yi aramış.
Ne? Ne demiş?
Biliyor musun onu? Ciddi bilmiyor musun?
Yo.
Demiş ki ben demiş seni demiş takımda görmek istiyorum demiş. Galatasaray'da görmek istiyorum demiş. Önce şey şaşırmış Ferdi. Demiş ki telefonumu nereden buldunuz demiş.
<laughs>
Tamam mı? Ama hakikaten şimdi Ferdi kimseye telefonunu vermemiş ve telefonunu değiştirmiş. Kimsenin ulaşmasını istemiyormuş. Yani çok e, sevdiği ve görüştüğü insanlar haricinde işte mesela atıyorum Okan Buruk'un onu böyle arayıp bir şey demesini istemiyormuş yani. Öyle bir şey tutturmuş kendine göre. Önce demiş ya telefonumu nereden buldunuz demiş yani. Bunlara cevap ver. Ya işte şu falan tanıdık şu bu falan filan demiş. Ondan sonra sonra Ferdi demiş ki e, ya demiş çok teşekkür ederim ama ben demiş şu anda demiş Türkiye defterini kapattım. Onun için demiş Türkiye'yi düşünmüyorum. Burada kendi e, İngiltere'de bu işe odaklanıp bunu şey yapmak istiyorum demiş.
Hmm.
Bugün de e, doksan dakika oynadı ve Manchester United'ı da kupadan eledi Brighton.
iki bir değil mi?
Evet.
Son üç maçta maçın adamı seçiliyor. Ee, Bundan bir önceki maçı da City'ye karşıydı. Bugün e, bakmadım da. Yani biz
Yani Okan Buruk sen kaç paralık adamsın ya. Ferdi'yi arıyorsun ben seni takımımda görmek istiyorum. Yani kim kimsin ya sen? Allah'ım yarabbim.
Ferdi'yi alacak para zaten basılmadı.
Tövbe estağfurullah.
Siz ilk önce Osimhen'in parasını ödeyin. Ee, biliyorsun yani kara para akışı kesilince biraz zorlanmaya başladılar. O yüzden bizimkiler yağmurluk verirken bunların e, bin poşeti dağıttılar yani.
Çok doğru.
E, o oralara hiç girmesinler. Ferdi zaten hani paraları yetmez ayrı. Bir de karakterleri yetmez. Yani Ferdi e, <laughs> onların işte topçularına benzemez. Hepsi biliyorsun yanıp tutuşuyor Fener'e e, gelmek mevzu olunca.
E tabii canım herkes Fenerli oluyor da. Neyse yani o
Yani çok güzeldi her şey. Çok e, ihtiyacımız olan, e, taraftar olarak ihtiyacımız olan bir maç camia olarak. E, o yüzden emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başkana da helal olsun. E, güzel şeyler yapıyor. E, ama bir şey de kına, kınayacaktım, unuttum, onu söyleyeyim.
Yani yönetimi bu konuda kınamam lazım. Ee, bizim Ederson diye çok önemli bir ismimiz var, kalecimiz var. Ve Olimpiyat stadı doksan dakika adam zatürre oldu orada. O kadar yağmurluk yapıyorsunuz, niye adamı vermiyorsunuz?
Karısına vermişler.
Karısı işte ısınmış da bu adam ne yapsın? Ne top gördü, ne oyuncu gördü.
Kar hanımının hanımının paylaşımını gördün mü yalnız?
Herkes onu tezahürat yapıyor. Taraftar çıldırdı.
O değil.
Ederson'u istiyor.
O değil, o değil, o değil.
O değil mi?
Kendisinin paylaşımı.
Yok.
Ondan sonra önce şeyle e, çıkıyor. O yağmurlukla hatta çıkıyor falan böyle. Forması falan var. Ondan sonra böyle bir dakika diyor. Yani daha doğrusu bir şey demiyor da böyle yapıyor. Bir dakika şeklinde yapıyor. Bir şey eksik diyor. Tamam mı? Ondan sonra sonra bir dahaki karede madalyayı koymuş buraya. Ondan sonra onunla çıkıyor.
Oo.
Evet şimdi tam oldu diyor. Çekebilirsin diyor. Yani bu da e, hani Ederson ailesi bilmem nedeki aidiyet duygusunu çok güzel gösteriyor. Yani yönetim e, ne olursa olsun aynı şekilde Tedesco'da bence Tedesco'nun en önemli tarafı, en kritik tarafı iletişimi. E, ve aynı şekilde yönetimin de daha doğrusu başkanın da futbolcularla olan iletişimi. Mesela gözlerim yaşardı benim Musaba'yla e, baba gibi konuştu. Ondan sonra gene e, şeyden önce maçtan önce çok güzel konuşma yaptı e, şeylere, e, fut, futbolculara.
Evet. John Duran ne dedi peki?
Ne dedi sen söyle.
İstanbul is yellow and blue maçtan sonra. <laughs> Zaten Musaba ile böyle gözlükleri takmışlar, dans edip duruyorlardı biliyorsun.
Peki Saadettin Saran ne dedi maçtan sonra?
Ne dedi?
Prim dedi, şaka yapmıştık primde dedi. Prim falan yok dedi. Herkes gülmeye başladı. Ondan
<laughs> Çok kazanmaya başladılar, yapacak bir şey yok. Para e, da tükenir yani böyle kazanmaya devam ederlerse. Şaka bir yana ama prim güzel. Devam etsinler. Onu, onu bozmasınlar. Bu oyuncular parayla çalışıyor biraz. Ee, diyelim e, süreyi de bayağı şey yaptık, açtık. Ee, ama aşılacak bir maçtı yani. Güzel.
ya key, keyifli bir şekilde konuştuk ya.
Final. Bir de Galatasaraylılar ne oldu? Yani ölü taklidi yapıyorlar maçtan beri. Ben onu anlamıyorum. Yani biz e,
Aa, olur mu? Ne ölük taklidi?
nasıl?
Şey diyorlar. Bu kadar da olur mu ya? Bu kadar da dalga geçilir mi ya? <laughs> Niye geçmeyelim yani? Niye geçmeyelim yani? Ben bunu anlamıyorum ya.
He.
Nasıl bir nasıl bir profil var karşımızda onu çözemedim Galatasaraylılar hakkında.
Şeyle uğraşıyorlar şimdi işte Duran Galatasaray'a böyle yapmış. İşte öldür öldürme işareti falan filan diye. Ondan sonra başka ne diyorlardı? Ee,
E, başka ne diyorlar? Bir de poşetlerden bahsediyorlar. Kendi taraftarları çıkıyor.
ha, bir şey.
Bir de hadi
He, Oster Oosterwolde de bir paylaşım yapmış galiba Instagram'da. Zincirle köpek tutuyor. Köpeğin yüzüne de Icardi şoplanmış.
ha.
Ee, tasma taktım gezdiriyorum diyor yani şeyi Icardi'yi. Ki öyle oldu maçta yani.
Sen Okan Okan Koç olarak hiçbir Okan <laughs>
Yalan yok. O- Okan Koç kim ya?
Ali, Ali Koç'un
Okan, Okan, Okan Buruk olarak Ali Koç'un e, şey o da değil. E, sen Fenerbahçe'ye ana avrat düz gidiyordun ya hani şeylerle, şarkılarla birlikte.
ya, ya Fener yaptığı her şeyi hak ediyorlar. U on dokuza karşı yapanlar ne oldu?
Ondan sonra ondan sonra o Ica- Icardi Icardi'yi ondan onu diyecektim, karıştı. Icardi Ali Koç Galatasaray formasını falan giyiyor ya.
Ya yaptığı terbiyesizlikleri saysak sabaha kadar sürer zaten.
Yani bunu bunu Icardi yapıyor. Ya, yani
Yo, hak ediyorlar. İşte onu diyecektim. Kupayı da U on dokuz oyuncuları geldi verdi.
heh,
Racon böyle olur ama anlayana diyorum.
aynen. Aynen.
Ee,
Hatta gittiler şeyden aldılar. T F F yöneticileri de vermemeye çalışıyor. Bir tanesi, iki kişi diyor ki vermeyelim diyor. Biz vereceğiz diyor şeyi. Çocuklar almaya çalışıyorlar. Evet.
evet. Yani güzel oldu. Ee, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ee, kapanış yapabiliriz babacığım.
Her maçımız bir diğerinden güzel olsun inşallah. Hadi bize eyvallah.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere Fenerliler. Bay bay.